Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni, çok güzel, çok başarılı bir oyuncu olan Hazal Subaşı'dan görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Hazal Subaşı çok güzel özel görüntüsüyle bizleri sevindirmeye devam ediyor. Hazal Subaşı son zamanlarda çektirdiği fotoğraflarla gündemden düşmüyor. Çok güzel resimleriyle herkesin ilgi odağı oldu. Ve çok güzel dizisi olan Çukur dizisinde yer almaktadır. Ve yeni sezonda çekimleri başlayacak olan Çukur dizisi çok güzel bölümleriyle bizleri karşılayacak. Evet arkadaşlar, sizler de izleyip keyif alabilirsiniz. Ve biliyorsunuz Adını Sen Koy dizisinde birlikte rol aldığı Erkan Meriç'le de çok iyi uyum sağlamıştı. Ve şimdi Erkan Meriç'in de çok güzel yepyeni bir dizisi var. Sol Yanım. Ve bakalım dizinin çekimleri ne zaman başlayacak ve en son görüntüleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Sizler de izleyip keyif alabilirsiniz. Umarım.